Türkçe Oyun Filminden herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Eylül ayında çıkacak olan oyunları derledik. Umarım hoşunuza gider. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Starfield, Bethesda Game Studios'un yeni tek kişilik epik serüveni. Her ne kadar birçok kendine özgü yenilik ve oyun sistemlerine sahip olsa da uzayda geçen bir Skyrim olarak adlandırılıyor. Oyunda yüz galaksi sistemi ve binden fazla gezegen olacağı da açıklandı. Lockpick işleyişi, silah değiştirme, jetpack kullanımı, karakter oluşturma ekranı, üs ve uzay mekiği tasarlama, uzay savaşları ve hatta cinsel içerikli sahneler bulunacak. altı Eylül iki bin yirmi üçte Xbox Series X ve S ayrıca P C platformuna geliyor. Mortal Kombat bir. Efsane seri Mortal Kombat için yepyeni bir hikaye odaklı oyun geliyor. NetherRealm tarafından paylaşılan açıklamaya göre yeni dövüş sistemi ve yeni oyun modlarına ev sahipliği yapacak. Mortal Kombat birde yer alacak eski savaşçılardan Baraka, Li Mei ve Tanya'nın yanı sıra konuk karakterler Omni-Man, Peacemaker ve Homelander'da deneyimleme şansımız olacak. on dokuz Eylül iki bin yirmi üçte P C, Xbox Series X, PlayStation beş ve Nintendo Switch için çıkışını gerçekleştirecek. Lies of P, kulağa ve göze iyi cilalanmış bir Souls oyunu gibi gelse de Pinocchio'yu oynadığınız sağlam bir Souls-like oyun olacak. on dokuzuncu yüzyıl hikaye klasiğinden esinlenen oyun, aksiyon rol yapma öğeleriyle Pinocchio, Geppetto ve hatta Cırcır Böceği Jiminy'yi kahramanlar olarak kullanıyor. Kaynak hikayeye sadık olarak karakterinizin oynanışı etki edecek şekilde yalan söyleme ya da söylememe mekaniğine de sahip. Oyun on dokuz Eylül iki bin yirmi üçte PlayStation beş, PlayStation dört, Xbox Series X ve S, Xbox One ve P C için çıkışını gerçekleştirecek. Payday üç. Oyun yönetmeni Eric Voneve'ye göre oyuncular, polisler ve soyguncuları içeren oynanış mekaniğini New York City'nin yaşayan devasa bir sunumunda deneyimleyecek. Öncülünden tam on yıl sonra çıkacak olan Payday üçün hikayesi aradan geçen bu zamanı yansıtacak. yirmi bir Eylül iki bin yirmi üçte konsol ve P C platformları için çıkışını gerçekleştirecek. The Crew Motorfest. Seride ilk kez Amerika kıtasından uzaklara gidiyoruz. Hawaii oha, oha adasında geçen The Crew Motorfest, bir diğer açık dünya yarış oyunu Forza Horizon'ın festival tarzı atmosferini taklit ediyor gibi görünse de arabalar, bisikletler, tekneler ve hatta uçaklar dahil olmak üzere kendi geniş araç yelpazesini koruyacak. on bir Eylül iki bin yirmi üçte tüm platformlara geliyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Phantom Liberty. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin genişleme paketi Phantom Liberty ile görünen o ki C D Projekt Red yeni hikaye içeriğinin yanı sıra genişlemiş bir harita ile birlikte ana oyundaki birçok mekaniği de güncelliyor. D L C yirmi altı Eylül iki bin yirmi üçte PlayStation beş, Xbox Series X ve S ayrıca P C için de çıkışını gerçekleştirecek. E A Sports F C yirmi dört. E A artık FIFA ile yollarını ayırdığından dolayı firmanın üzerinde serinin yıllar boyunca elde ettiği devasa başarıyı devam ettirme baskısı mevcut. Bakalım oyuncular tarafından beğenilecek mi? yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üçte PlayStation beş, Xbox Series X ve S ayrıca P C için de çıkışını gerçekleştirecek. N B A iki K yirmi dört. Bu uzun soluklu basketbol simülasyonu yirmi beşinci yıl dönümü sürümü heyecan verici yeniliklerle geliyor. Oyun konsollar arasında çapraz oynama imkanı da sunacak. Hayatını trajik bir şekilde iki bin yirmide bir helikopter kazasında kaybeden Kobe Bryant'ı temel alıyor. Oyunun kapağındaki Kobe Bryant'ın görüntüsünün yanı sıra iki K Games aynı zamanda N B A iki K yirmi üçün Jordan Challenge moduna benzer bir şekilde Mamba Moments modunda oyuna eklemiş durumda. Bu mod ile birlikte Kobe Bryant'ın genç bir fenomenden tüm zamanların en büyük efsanelerinden birine dönüşmesini deneyimleme fırsatı bizlere sunulacak. sekiz Eylül'de tüm platformlara geliyor.